Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Efe'ye mega şehir kuruyoruz. Evet.
Mega şarkı kuruyoruz.
Mega şehir arabası kuruyoruz arkadaşlar Efe'ye.
Başlayalım mı?
Evet.
Başlayalım mı?
Evet.
<laughs>
Dur, durun, durun, sakince bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Arkadaşlar acaba kaç saat sürecek?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Siz ne dersiniz? Sizce kaç saat sürecek? Biz bunu aslında bir kere daha kurmuştuk.
Bakın arkadaşlar neler yemekler yok.
Bir dakika Efe, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şöyle bir geçin kenara, geç.
Evet, bence iki yaramazla çok güzel bir sınav olacak bizim için.
Geç kenara.
Ne dersin?
Ama babam. Baba.
<laughs> Ne yapıyorsunuz? Ha, önce bir parçalarını ayırmaya çalışıyorlar arkadaşlar.
Baba.
Evet.
Baba vardı.
Evet. Biz bunu bir kere daha kurmuştuk teyzemizle.
Aa baba. Baba.
O neymiş acaba?
Kurunca bakacağız.
O ne baba? Çalışıyor arkadaşlar. Kırmızı tıklandı.
Aa evet, o bile ses çıkartıyor. Evet, doğru diyorsun.
Arkadaşlar bu videodan sonraki bir dahaki videomuz tren olacak.
Evet.
Evet ya, tren şehri kuracaktık arkadaşlar sizlere. Bak söylediğin iyi oldu. Ben hemen çok onu ya.
Baba.
O neymiş?
Yokmuş.
Şimdi
Arkadaşlar bakın şuna bir.
Dur, şöyle geleyim. Dur bir dakika, ben arkadaşlara bir kurulu resmini göstereyim. Arkadaşlar kurulu resim bu şekilde. Çok merak ediyorum. Acaba nasıl kuracaksın?
Ana. Baba baba.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ana.
Efendim? Evet. Hira, şimdi kenara bir çekil bakalım.
Ne?
Babana yardım et bakalım.
çok karışık arkadaşlar.
Yo arkadaşlar çok kolay ve çok basit biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum ki arkadaşlar. Nasıl takıldığını bilmiyorum. Ama ben nasıl takıldığını bilmiyorum.
Evet. Aslında resmine bakarak yapsan daha kolay yaparsın biliyor musun?
Bu
Ah!
Yalnız şu anki resmine yanlış bakıyorsun. Yani kutuyu ters çevirince kenardaki küçük resmine bakacaksın. Arka tarafını çevirir kutunun.
Evet, böyle yapıyoruz arkadaşlar.
Heh, şu an şuraya baktığında hangi şehir o? Göstereyim arkadaşlar.
şöyle.
Şu şehir, evet. Doğru bildim. O şehir.
Anne, anne.
Ona bakarak kurabilirsin. Efendim.
Şimdi
Evet.
şöyle olduğu zaman bir dakika.
Bu açılmıyormuş.
Evet arkadaşlar, bizim bakayım bir babamız kurmaya başlamış şehir arkadaşlar. Yavaş yavaş şehrimiz oluşmaya başlamış.
Evet, ben de babamla yardım ediyorum arkadaşlar.
Çok karışık bir şehir. İşin içinden çıkabileceğiz mi bilmiyorum.
<laughs>
Ay.
Arkadaşlar çok zor bir şehir diyor. Bunun için videomuza like atmayı unutmayın, olur mu?
Like atma, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet, like atmayı ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Bye bye.
Nereye gidiyorsun? Biz bir yere gitmiyoruz değil mi arkadaşlar? Biz buradayız daha şehir bitene kadar.
Evet.
Bence öncelikle ne yap biliyor musun Emre?
Ne yapayım? Aa, insan oldum.
Bak şimdi önce bir şu yollarını bir yap bakalım.
Şöyle bir açılın çocuklar.
Evet, şöyle bir açalım bakalım.
Bir açılın.
Geri gelin, geri gelin.
Uçurdum.
Evet ama o dikkat et, o kırılır Hiracığım.
Anne bak, iki ben
Bakalım bir. Ay evet arkadaşlar, ben size göstermek istiyorum. Küçük küçük adamlarımız da var, biliyor musunuz? Evet. Çok tatlı, çok. Çok şekerli.
Bıyıklı, bıyıklı, bıyıklı.
Bakalım.
Dökme.
Evet arkadaşlar, birazcık şekil almaya başladı
Açmıyor.
Evet arkadaşlar, hep bu da bir gol gibi görünüyor.
otoyolumuz. Ne gibi görünüyor?
Gol gibi.
Evet. Zor muymuş Emre?
Hı hı.
<laughs> Yok canım.
Anne.
Bak biraz yol almaya başladı biliyor musun?
Anne.
Çok tatlı oldu.
Bu da zor sarılıyor.
Bakayım bir şekline.
Anne.
Efendim?
Bak, ama dönüyor.
Aa, arabamız yok mu?
Evet.
Senin odanda.
Yok.
Bak şunları koyarız, araba yok ya. Efe. Bak bunları koyalım mı olur?
İşte bunlar da var anne.
Bunları.
Bak bunlar da var.
Aa dur bak, evet evet göstereyim bak. Getir arkadaşlara göstereyim. Dur bakalım. Bakın şöyle arkadaşlar.
Çocuk adam nerede?
Çok tatlı. Ya bunlar acaba...
Ana kafası çıktı.
Aa, kafası mı çıkmış? Hangisinin?
Şunu, şunu.
Düz taktınız değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar ben.
Şapkamız nerede?
Anne.
Neyimiz?
Şapkamız.
Şapka dediğin hangisi oluyor ya?
Şapkamız.
Aa, arkadaşlar yapmış da var.
Şu şapkamız.
Aa, o yoktu ki.
Bak yapmış da var ya.
O ne biliyor musun? Şöyle yapışkanlarımız var ya.
He.
Hı.
O.
Hı.
Ama istersen ilk önce bir garajı yerleştir, ondan sonra o yandaki yolunu çiz.
Ay bana bir yok mu?
Kafaya bak.
Bana. Bana yok mu? Ben özel abi.
Yok hayır, doğru kuruyorsun.
Ama şey Emre, onun altına destek duvarı geliyor. Şu. Şu sarı duvar. Bu. Evet, destek duvarı geliyor altına. Arkadaşlar Emre destek duvarını arıyor. Babamız şöyle göstereyim size destek duvarını. Bakın şurada büyük şey, büyük resmi bak. Gördün mü destek resmini?
Ana baba. Ana benim avucu düştü.
Efendim?
Ana benim avucum yok.
Efendim? Ne?
Bakın arkadaşlar, ya güzel oluyor.
Arkadaşlar arabası çökmüş.
Adam adam adam.
O bizim yedek parçalarımız.
Evet.
Neymiş Hira?
Anne. Yere parçalar. Anne anne anne.
Evet, o bizim yedek parçalarımız. Efendim?
Bak.
<laughs> Hiranur her tarafından küçük adam düşüyor.
Küçük adam düştü.
<laughs> Her tarafından küçük adam düşüyor.
Evet, şuraya düşüyor mesela şuraya.
Evet. Bak şöyle göstereyim arkadaşlar. Şehri kurduktan sonra bunları yapıştıracağız. Otoyollarımıza, trafik işaretlerimize.
Arkadaşlar bunlar bile yapıştırıp mı?
Evet.
Ana baba. Bakalım artık. Ana.
Bakın şöyle resimde gösterildiği gibi otoyollarda.
Öyle öyle. Ana.
Efe bak. Bak.
Aa!
Aa dedi bu arada arkadaşlar Hiranur'un gözü ağrıyor biliyor musun?
Evet, çok kötü.
Ne olmuş Hira gözüne?
Acıyor. Tamam.
Mikrop kapmış.
Evet.
Evet, çok kötü olmuş.
Arkadaşlar şuralar bile yapacaklar. Mesela çıkartıyorum, bekle bir. Evet arkadaşlar çıkarttım.
Evet arkadaşlar göstereyim şöyle.
Evet yapıyorum.
Kurulumun yarısına geldik sayılır arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şeylere benzemeye başladı.
Evet. Evet arkadaşlar bu da böyle kayıyor mesela.
Evet.
Ama çok karışık.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Güzel olmuş ama biliyor musun?
Durun bir tane çocuklar, bir dakika durun. Şu o.
Huysuzluğumuz gene işsiz arkadaşlar. Maalesef uykusunu alamadığı için yine huysuzluk yapıyor.
Evet, benimki de şu an böyle kayıyor mesela. Bak.
Bir bakayım. Evet.
Kayıyor mesela.
Arkadaşlar beklemede kalın, bitince son şeyini açacağız.
Böyle
Son aşamaya geldik aslında arkadaşlar, biliyor musunuz? Yani son aşaması dedim artık şu trafik ışıklarını, trafik lambalarını, işte artık bunları kuruyoruz. O bitince bitiyor mu şeritleri falan?
Bitecek.
Bitecek. Arkadaşlar siz sadece görünen kısmını biliyorsunuz.
Bir dakika durun çocuklar. Bir dakika durun.
şeyim kaldı ama.
Yani size söyleyeyim, yani nereden bakarsanız bir saattir babamız bunun için uğraşıyor. Gerçekten hemen hemen bir saat oldu değil mi?
Evet.
Evet, bir saat oldu. Bir saattir uğraşıyoruz biz bunun için.
Ben sıra benim. Bir de
Bak Aa, sen bunların şeylerini yapıştırdın mı? Bak şunlar var ya. Bunun bir parçası nerede?
Burada.
O nereye geliyor?
Bakacağız, sırayla gidiyoruz.
Ama bayram.
Nereye geliyor arkadaşlar?
Baba bayram.
Biz sizinle kurmuştuk.
Tamam dursun kızım.
Sen?
Onu bir
Efe Bey biraz durur musun? Birazcık durur musun?
o kapağı bana bir verebilir misin? Şuranın o.
Hangi kapağı?
Baba.
Şuranın var ya.
Baba.
Biri oraya, biri bu tarafına, biri o tarafına yapıştırılıyor.
Arkadaşlar biraz sonra devam edeceğiz. Beklemede kalın.
Evet arkadaşlar.
Beklemede kalın arkadaşlar, videoyu ayrılmayın. Sonuna geldik sayılır zaten. Buradayız. Ne yaptın?
Baba
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Babamız kuruyor, Efe Bey dağıtıyor. Babamız kuruyor, Efe Bey yine bozuyor.
Çekil kızım.
Yine bozdu arkadaşlar.
Baba.
Evet arkadaşlar.
İşimizin sonuna geldik.
<laughs> Arkadaşlar çok yorulduk ama değdi.
Evet.
Şöyle bir göstereyim.
Evet ben şu an yapamadım ya.
Yapamadım mı?
Arkadaşlar mega şehrimiz bu.
Çok güzel olmadı mı? Aa, küçük adamlarımız nerede?
Buradan
Arabamız geliyor böyle.
işte.
Çok güzel olmuş.
Küçük adamların nasıl kaldı baba?
Şöyle göstereyim.
Baba ben de. Babacığım.
Çok güzel olmadı mı Emre?
Babacığım.
Hı hı.
Ekip işi gerçekten.
Ama tabloya da vereyim.
Küçük adamlarımız vardı Emre. Küçük işçilerimiz vardı bizim. Nerede?
Şuradan al arkadaşlar.
Nerede arkadaşlar? Aha, bizim küçük işçilerimiz Emre. İşçilerimiz oradaymış.
Ya. Şimdi kalmadı.
Uzun çaba sonrası.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok uzun bir çaba sonrası mega şehrimizin, daha doğrusu mega otoyol, değil mi?
Evet.
Evet, mega otoyolun sonuna geldik arkadaşlar, çok şükür. Çok güzel oldu. Ama oraya bırakır mısın bir? Dur bak arkadaşlara bir göstereyim bakalım. Evet.
Baba. Ben o da babam o da sizin oğlum.
Evet. Evet, arabalar orada. Birinci, ikinci arabalar seçiliyor orada.
Evet.
Yarışı kazananlar.
Acaba yarışı kim kazandı diye. Arkadaşlar Megaşehir Kurumu'nun videosunun sonuna geldik.
Ben. Bitti mi?
Videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bitti mi? Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Şöyle bir uzaktan da göstereyim sizi. Ne yapacağız? Evet arkadaşlar, biz videodan sonra Efe Bey mega şehriyle, arabalarıyla oynayacak. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Çok güzel bir mega şehir kurduk gerçekten. Baksana çok şeker olmadı mı?
Yarınki tren videomuzla görüşmek üzere arkadaşlar.
Çilek.
Evet arkadaşlar, yarın tren kurma videomuz var.
Bay bay.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.